Sofita Premier'den herkese merhaba. Bugün sizler için Bir Kadın Uyanıyor adlı oyunu izleyeceğiz. Gelin önce hep beraber oyunu izleyelim. Oyunun sonrasında Aysel Yıldırım'la kısa bir söyleşi gerçekleştirelim.
Ben de istemedim aslında. Vallahi. Ben biraz da zorla uyandırıldım. Gerçi iyi oldu. Bakın inanın bu çok önemli. Pembe düşler içinde olsanız da, kara basanlar içinde terleseniz de uyanın derim. Hani şu de bir bırakamadım ama. Neyse el alışkanlığı kalsın. İçmemek lazım aslında. Böyle kapalı ya açıkta bile içmemek lazım. Pazartesi mi başlamıştım? Ha, bugün çarşamba. Hmm, yok bitmez daha. En erken cuma. Az iş yapmadım ama. Bak, ilk gün sobayı kaldırdım. Ve her taraf iz tabii. Duvarlar silindi, yerler silindi, kapılar silindi. Elektrik düğmelerinin üzeri çamaşır sularıyla ovuldu. Camlar silindi. Perdeler indirildi, makineye atıldı. Pili pili böyle kapı, çocukların asılıp söktükleri yerleri tellendi. Balkon, teras akıtıldı, yatak yorgan güneşe atıldı. Kütüphaneden Doktor Moreau'nun bütün tıbbi ansiklopedileri bir bir indirildi. Tek tek tozları alınıp aynı sırayla yerlerine yerleştirildiler. Yazlıklar çıkarıldı. Ütülenip askılara asıldı. Katlanıp bitişik nizam dolaplara dizildi. Kışlıklar naftalinlendi, hurçlara kaldırıldı.
Bir Kadın Uyanıyor adlı oyunu izledik ve e, oyunun e, oyuncusu e, Aysel Yıldırım'la birlikteyiz.
Hı hı.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Bugünlerde ne kadar iyi olabilirsek. Sağlıklıyız.
İlk oyunları diye geldik ama meğerse on beş yıl dediniz değil mi biraz önce konuşmamızda?
Evet.
on beş yıldır oynuyormuş ama erkeklere kapalı oynuyormuş.
Evet.
Biraz bundan, bu süreçten bahsedelim mi oyunla ilgili önce?
Evet, biz e, iki bin, e, iki bin beş yılında çıkardık bu oyunu.
Hı.
Ondan sonra ben henüz yirmi beş yaşında tiyatroculuğa yeni atılmış <laughs> bir yeni oyuncuydum. Ondan sonra Sevilay Saral yazdı. Bir gerçek yaşam hikayesinden.
Hı hı.
Ee, Pınar arkadaşımız bize saatlerce, günlerce hikayesini, hayat hikayesini anlattı. Ondan sonra ben de oradaydım. Üçümüz, üç kadın böyle bir çalışma yaptık ve e, ardından böyle güzel bir oyunu kaleme aldı Sevilay. Ben de e, bununla büyüdüm.
Evet.
on beş senedir oynuyorum. Ne on, yani evet değil mi? on beş sene oldu.
İlk oyununuz mu o zaman bu sizin e, sahneye çıktığınız?
Bu benim sahneye çıktığım ilk oyunum değil.
Hı.
Daha önce yani Boğaziçi Üniversitesi oyuncularında dört sene tiyatro yapmıştım.
Hı hı.
Sonra yedi Kadın'da oynadım. Sonra bu.
Sonra bunu tamamen erkeklere kapalı oynadınız. Sadece kadınlar arasında oynadınız.
on sene, evet on sene e, sadece kadınları oynadık. Sonra beş senedir de e, karma seyirciye de oynuyoruz. Kadın erkek.
Şimdi Sırf kadınları oynadığın zaman kadınlardaki tepki biraz daha farklıdır herhalde ve ya da böyle karma oynadığı zaman tepkiler biraz daha farklılaşıyordur.
Herkesin şey.
O iki kadının arasındaki fark nedir tepkilerde?
Çok farklı. Evet. Ya şöyle, e, karma bir ortamda kadınlar erkeklerin varlığını hissettiklerinde ya iki şey yapıyorlar. Ya biraz böyle içine içine gülüyorlar ama böyle e, o empati ve şey duygusunu, gücünü kaybetmiyor oyun bence.
Hı.
Ya da çok gülüyorlar yani. Ben, biz bunlara gülüyoruz, görün <laughs> hikayeyi gibi. Ama eğer şey olursa e, karma seyirci değil de sadece kadınlara açık oynadığımızda artık bayağı yıkılıyor yani. Çok fazla, çok daha ağlanıyor, çok daha fazla gülünüyor. İçe içe değil bu sefer, çok dışa dışa. Böyle yani o mesela koreografi sahnelerinde böyle alkış, alkış hep birlikte çok daha fazla bir katılım oluyor.
<chuckles>
Kadınlar matinesi zaten estetiğinden, yani alışkanlığından, gelenekten devraldığımız bir şey.
Tam olarak o oluyor. Evet. Bir de şey galiba kendi aralarında olduğu zaman bir de şey oyuna katılıyorlardır da büyük ihtimalle, değil mi? S- Sadece hareketlerle değil laflarla da değil mi katılım oluyordu?
Evet, çok laf atılıyor. Hiçbir e, sosyal blokaj kalmıyor. <laughs> Yani e, erkeklerin var olduğu ortamda da, e, orada da farklı bir etkisi olduğunu düşündüğümüz için açtık zaten karma seyirciye.
<chuckles>
Bu seyircimizden çok bize gelen bir talepti. E, o da hani bizi anlasınlar. Bizim hikayemizi anlatmıyor insanlar. Böyle çok sıradan ama çok böyle mücadeleyi anlatan bir hikaye. Bir sıradan bir kadını, sıradan bir hikaye.
Evet.
Herkesin başına gelebilecek. Çok sıradan bir şey gibi görünen bir şeyin içerisindeki olağanüstü e, mücadeleyi anlattığı için kadınlar da bunu görsün erkeklerde falan istediler galiba.
Evet, görmesi gerekiyor çünkü e, anlamadığını düşündüğümüz taraf görsün ki anla- anlasın.
Evet.
Değil mi? Yoksa zaten öyle devam edecek. Kendi aramızda kalırsak diye de bir durum var.
Evet, evet. Evet, biz ama şuna inanıyorduk. Yani e, kadınlar, biz e, kadınlara açık başka oyunlar da yapıyoruz.
Hı hı.
Bu radikal ve çok değerli bir form bizim için.
Evet.
Kadınların tiyatrosu. Her aşamasında kadınlar var. Seyirci olarak sadece kadınlara açılıyor. Burası bir geri çekilme alanı gibi düşünüyoruz. Yani kadınlar orada ayrı bir ada kurmayacaklar kendilerine.
Hı hı.
Orada öncelikle kadın kadına örgütlenip pozitif ayrımcılıkta birbirimizi güçlendirip oradan e, kamusal alana daha güçlü bir sesle, daha böyle özgüvenli, daha birbirinden destek almış, o hep bloke edilmiş kadın dayanışmasını tatmış olarak çıkmak gibi bir niyetle yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yoksa e, sadece körlerle sağırlar birbirini ağırlar gibi değil.
Evet, mutlaka.
Bu çok farklı bir şey. Yani e, pozitif ayrımcılık.
Hı hı. Evet. Ee, bir kadının e, ailesinden gördüğü baskıyla aslında, değil mi, başlayıp e, çocukluktan başlayan ve sonra kocasından gördüğü şiddet aslında. E, psikolojik baskıyı anlatıyoruz değil mi oyunda?
Psikolojik şiddet, evet.
Ve sonra kendine gelmesi biraz.
Evet. Hı hı.
E, iki bölüm Aslında oyun, değil mi?
Aslında iki perde.
Ha, iki perde olarak mı oynuyorsunuz?
Şimdi biz pandemiye, evet biz pandemiye uyarladık. Tek perde yaptık. Hani kısalttık oyunu da bayağı. Bugün izlediğiniz formu biraz pandemiye uyarlanmış formu.
Evet. Bir de şey de var aslında, biraz farklı bir şey daha gördük. Kadının kadına yaptığı şiddeti de gördük aslında.
Evet.
Değil mi bu oyunda?
Evet.
Hani kadın çünkü tam uyandı sanıyoruz ama aslında tam uyanmamış, tekrar uyanışını görüyoruz oyunda.
Hı hı. Evet, bunu vurgulamanıza sevindim çünkü hikaye açısından çok e, bir yandan da böyle hani feminist dramaturji yaparken biz böyle popülist bir şey yapmak da istemiyoruz.
Hı hı. Evet.
Kadın e, ilk önce maalesef ona şartlanıyor. Yani erkekten değil de kadından e, şey yapıyor, e, intikam almaya çalışıyor.
Doğru.
Sürekli bir uyarış, duvara çarpıp uyanmayla.
Evet. Ee, çok zor bir dönemdeyiz. Ee, birçok oyun iptal oluyor. Şu anda önümüzde e, sizin oynayacağınız oyunlar var mı?
Valla yüz yüze çok yok. Bir tane önümüzdeki sene yine burada moda sahnesinde e, Kim Var Orada'yı oynayacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, ama çok nadiren o böyle de, biraz da böyle birbirimize, kendimize gelelim, birbirimize dayanışalım falan gibi niyetlerle e, burada oynuyoruz.
Hı hı.
Onun dışında çok az oynuyoruz. Şehir tiyatrosu programlarına girmiştik ama o da kapandı biliyorsunuz.
Evet, maalesef.
Onun dışında çok kendimizi güvende hissetmediğimiz ve şey yapmadığımız sürece çok canlı oynamıyoruz. Daha çok dijital.
Türkiye'de yetiştirilen kız çocuklarının yetiştirme tarzlarının
Evet.
maalesef oyunda e, çok güzel yansıtıldığını düşünüyorum. E, insan kendinden bazı kesitler, o dönemlere ait kesitler bulabiliyor.
Hı hı.
Bence çok güzel yansıtılmış.
Hani bu topraklardaki biz kadınların yaşadığı şeyleri hissettim yani.
Evet. Siz tamamen o zaman oyunun içine girebildiniz.
İç, <laughs> evet.
<laughs>
Aradığım lakabı o an buldum. Doktor olan kocam için en uygun ad buydu. Doktor Moro ve yaratıkladığım maymun kadın. Yani ben. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Maymun gözünü açtı. Maymun uyandı. Ve kendi kurtuluş savaşını başlattı. Bir kadın uyanıyor.
Aynen, mikrofonu çıkartalım, dışarıda röportaj yapacağız.